Ozan selam.
Selam abi.
Bugün seninle Galatasaray'ın yaptığı en kötü transferlerden körlemesine 5 sallama isteyeceğim.
Of, müthiş bir liste beni bekliyor bence.
İlk futbolcumuz Ndombele.
Of, Ndombele. Yani şimdi ben bu adamı nasıl anlatayım? 100 kilodan aşağıya düşmedi galiba hiç. <laughs> 4 numaraya koyayım hadi. Daha kötüleri gelecektir.
İkinci futbolcu Carlos Cuesta.
O futbolcu değil <laughs> yani. Adam iki defa maça çıktı. <laughs> İki tane penaltı yaptırdı. İki tane gole sebep oldu. Yani 3 diyeyim hadi, daha kötüsünü bekliyorum.
Üçüncü futbolcu Tete.
Tete'ye haksızlık etmeyeyim. Hadi 1'e koyayım Tete'yi. Bu listede bence aşağıları çok hak etmiyor burada.
Dördüncü futbolcu Morutan.
Morutan'ı 2'ye koyarım. Yani kapasiteli bir oyuncuydu. O dönem biraz katkısı da oldu Galatasaray'a. 2'ye koyarım ama umarım 5'e <laughs> güzel bir isim bırakmışımdır.
Beşinci isim de Zaha'ydı.
Ya üzdü. Zaha yani bu topraklarda açmayan bir çiçek. Gerçekten potansiyelli bir oyuncuydu. Biraz haksızlık ettik ama yapacak bir şey yok. Körlemesine yaptığımız bir tahmindi. Bu benim yaptığım sıralamaydı. Sizin sıralamanız nasıl olur? Yorumlarda buluşalım.